Dinlen birazcık. Dinlen birazcık, çok içtin. Yavaş yavaş yavaş.
Dökülme dediğin şey saçın kırılmasıdır. Gerçek dökülme saç kökünün ölmesidir. Bunu engellemek için de yeni Bioblas'ı kullanmalısın.
Yavaş anneciğim. Yavaş. Ben boşuna uğraşıyormuşum kaşıkla. Allah, deden gelmiş olsaydı da görseydi. Bitti bitti hadi. Bir şey kalmadı. Dur dur annem, dur, üstüne akmasın. Dur. Hadi. Dinlen biraz. Konuşma, boğazına kaçar. Tamam, bitti bitti, bir şey kalmadı artık, tamam.